Dostlar merhaba, ibofesyonel fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Bugün biraz kafa açacağım, biraz bilgi bombardımanına tutacağım sizleri. Ne yapacağız? Kas lifi tiplerini detaylı inceleyeceğiz. Fark ettiyseniz son bir iki videomda bu kas lifi tiplerine çok fazla değindim. Üstün körü geçiyorum her zaman. O yüzden bir tane video yapayım dedim. Bunları detaylı incelediğim bir video yapayım dedim. Hiç olmazsa ileride tekrar bu konuyla ilgilendiğimiz zaman, bu konuyu açıklamam gerektiği zaman şurada kartlarda detaylı bir video var. Gidip o videoyu izlerseniz bu konuyu çok daha iyi anlarsınız deyip hiç olmazsa videoda zaman kaybını engellemiş olacağım. O yüzden bu videoda kas lifi tiplerini detaylı inceleyeceğiz. Öncelikle kas lifi tiplerini inceleyeceğiz. Ondan sonra sizin vücudunuzda oran olarak hangi kas lifi tipi daha fazla, buna değineceğiz. Kas lifi tipini değiştirebilir misiniz? Buna değineceğiz. Ondan sonra da kas lifi tipleri neye göre belirleniyor? Hangi insanda ne kadar var? Bu neye göre belirleniyor? Genetik mi yoksa dışsal faktörlerin bir etkisi var mı? Buna değineceğiz. Aklınıza gelebilecek birçok soruya anlatım yaparken değineceğiz zaten. İsterseniz girişi daha fazla uzatmayalım. Gelin bu kas lifi tiplerini detaylı bir inceleyelim. Dostlar gördüğünüz gibi sizin için çok büyük bir mekanizma hazırladım burada. Çok büyük bir çalışma var burada. Çizimleri de ben yaptım. Çizimimin de ne kadar iyi olduğunu görürsünüz burada. Yani 10 parmağımda 10 marifet diyebilirim sizlere. Şimdi 3-4 parmağımı kullanacağım. Geriye kalan 6 parmağı öğrenmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Her neyse. Dostlar 3 tip kas lifimiz var. Birincisi tip 1, ikincisi tip 2X, tip 2A. Tip 2A kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Aslında iki tip kas lifimiz var. Şimdi buraya geçmeden önce kas lifinin ne olduğunu anlatayım sizlere. Şu iskelet kası dostlar. Yani bisepsinizi düşünün, tamam mı? Bisepsinize zoom yaptık. Bu bisepsiniz şu anda. Ve bisepsin içerisinde, bu iskelet kası yani, bisepsin içerisinde kas fosikülleri var. Yani bisepsi zoom yaptım, ortadan ikiye ayırdım ve şu kısmı görüyorsunuz ya, şu yuvarlak kısım. İkiye ayırdım bisepsinizi, yan şekilde size gösteriyorum. Burada liflerden oluşan fosiküller var. Yani sayı vermek gerekirse, sayı vermeye gerek yok aslında da belirli değil bu. 10-15 liften oluşan fosiküller, kalıplar var, tamam mı? Ve bir fosikülü şuraya çektim. Görüyorsunuz kas fosikülü. Bir tanesini çektim buraya ve gördüğünüz gibi lifler var içerisinde. Ondan sonra bir tane lifi dışarıya çektim. Bu da kas lifi. Yani kas lifinin ne olduğunu, nerede bulunduğunu bilin diye bundan bahsediyorum. Şimdi isterseniz kas liflerine geçelim. İlk önce tip 1 ile başlayalım dostlar. Burada ilk önce bir şeye bakalım. Yapısına bakalım, nelere sahip, içerisinde ne var bunlara bakalım. Sonra özelliklerine bakarız. Şimdi tip 1 dostlar içerisinde çok fazla kılcal damar içeriyor. Neden? Çünkü dostlar kılcal damar tip 1'e oksijen sağlıyor. Oksijen ihtiyacımız çok fazla tip 1'de. Çünkü mitokondri oranımız çok fazla. Mitokondri ne yapıyor? Oksijeni kullanıyor ve burada gördüğünüz gibi yağ, amino asit ve glikozu kullanarak oksijen ile birlikte ATP üretiyor mitokondri.
Bu yüzden kılcal damarlar fazla, oksijen alımı yapıyoruz, mitokondri ile bunu ATP'ye çeviriyoruz. Bu kas tipi kırmızı görünümde. Neden kırmızı görünümde? Demiştik ya çok fazla kılcal damar var. Bu kılcal damarın içerisinde ne var? Hemoglobin var kanın içerisinde. Kırmızı rengi veren şey. Ve çok fazla olduğu için bu kas kırmızı rengi alıyor. Tabi bu kırmızı rengi veren bir etken daha var. O da miyozin. Miyozine çok fazla değinmeyeceğim zaten. Gerek yok çok bahsetmeye. Zaten burada anatomi anlatmıyorum. Sadece genel bir bilginiz olsun istiyorum. Burada da dostlar glikozomlar var. Nedir glikozom? Glikozom glikojenin depolanmış hali. Yani şu içerisinde gördüğünüz nokta nokta şeyler var ya. Bunlar glikojenler. Gerektiği zaman, enerji gerektiği zaman ne yapıyor? Kas bu glikozomları kullanıyor. Glikojenleri parçalayıp glikoz haline getiriyor ve enerji üretimi için kullanmaya başlıyor. Ama şöyle bir durum var. Tip 1 kas liflerinde glikozomlar yok denecek kadar az. Çünkü aerobik bir şekilde enerji üretimi yapıyor. Yani oksijen kullanıyor. Çok fazla mitokondrisi var, çok fazla oksijen alabiliyor ve bu şekilde enerji üretiyor. Glikozoma pek bir ihtiyacı yok. Aerobik bir şekilde üretim yaptığı için glikozom çok az miktarda var. Yok denecek kadar az. Şimdi yapısına değindik, özelliklerine bakalım. Şimdi tip 1 yani Slow Oxidative Muscle Fibers. Amin dediğiniz duyar gibiyim. Sakin olun. Yani yavaş kasılan kas lifleri. Olayımız bundan ibaret. Şimdi yavaş kasılan kas lifleri adından belli olduğu gibi çok yavaş bir şekilde kasılıyorlar. Çok yavaş kasıldıkları için üretebildikleri güç miktarı çok az. Neden çok az güç üretiyorlar? Onun da nedeni şu dostlar. Miyozin ATPaz enzim aktivitesi çok yavaş. Yani ne yapıyor bu miyozin ATPaz? Hızlı güç üretiyor, büyük güç üretiyor. Bunun aktivitesi az olunca ne oluyor? Üretebildiği güç az oluyor. Şimdi çok yavaş kasılıyor, üretebildiği güç çok az ve çok fazla enerji üretebiliyor. Çok fazla enerji üretebiliyorsa, çok yavaş bir şekilde kasılıyorsa ve üretebildiği güç azsa ne yapacak? Uzun bir süre az bir güç üreterek devam edebilecek. Yani saatlerce çok küçük bir güç üreterek yorulmadan devam edebilecek. Buna hangi spor örnek verilebilir? Mesela maraton koşusu örnek verilebilir ya da şu da örnek verilebilir. Şimdi yer çekimi var. Biz dik durabilmemiz için ne oluyor? Kaslar bizi dik tutuyor. Bu da postür kasları deniyor buna. Eğer kaslarımız olmasaydı yer çekimi bize ne yapacaktı? Bizi bükecekti. Zaten yaşlanınca o postür kasları güçsüzleştiği için bükülmeye başlayacaksınız. Bizi dik tutan şey postür kasları. Ve ayakta durduğumuz sürece günde kaç saat ayakta duruyorsanız bizi ayakta tutan şey bu postür kasları ve sürekli çalışıyorlar. Sürekli çalışıyorlar ve küçük güç üretiyorlar. Çünkü kendimizi dik tutabilmemiz için 200 kilo deadlift yapmıyoruz yani. Kendimizi dik tutmak o kadar da zor değil. Küçük güç üreterek uzun bir süre devam edebiliyorlar. Postür kasları için de tip 1 aktif diyebiliriz.
Sanırım tip 1'de her şeye değindik. Şimdi tip 2'ye geçelim. Bu arada dostlar, tip 1'e atlamadan önce gördüğünüz gibi tip 1 küçük, tip 2X biraz orta boyutta, tip 2A ise çok büyük. Bunları bilerek böyle çizdim çünkü en küçük kas hacmine sahip olan, lif hacmine sahip olan tip 1. Yani boyutlarına göre büyüklükleri veriliyor. Bunu bilerek çizdim yani aklınızda bulunsun. En küçük kas lifi hacmine sahip olan tip 1. Aklınızda bulunsun bu da. Şimdi tip 2'ye geçelim. Tip 2X'imiz var, tip 2A'mız var. Öncelikle tip 2X'imize geçelim. Dostlar gördüğünüz gibi tip 2X'te mitokondri bir tane var. Şurada gördüğünüz gibi mitokondri bir tane var. Bu ne demek oluyor? Neredeyse hiç yok diyebileceğimiz kadar oksijen kullanarak ATP üretimi var. Yani oksijen kullanmadan ATP üretiyor. Anaerobik olarak ATP üretiyor. Yapısında bulunan glikozom miktarına bakar mısınız? Glikojen deposunun miktarına bakar mısınız? Çok fazla. Ne yapıyor? Buradaki glikojeni glikoza parçalayarak enerji olarak kullanıyor. Yani anaerobik olarak enerji üretimi yapıyor. Yapısı gördüğünüz gibi boyutu orta seviyede. Tip 2A'dan küçük, tip 1'den büyük. Normalde hayvanlarda tip 2X tip 2A'dan daha büyük ama insanlarda böyle değil. Şimdi tip 2X yani Fast Glycolytic Muscle Fibers. Amin. <laughs> Yani ne diyor? Hızlı kasılan kas lifleri. Yapısına baktık, şimdi özelliklerine geçelim. Çok hızlı bir şekilde kasılıyor ve çok çabuk yoruluyor. Çünkü üretebildiği güç çok fazla. Neden üretebildiği güç çok fazla? Çünkü enzim aktivitesi, ne demiştik burada? Miyozin ATPaz enzim aktivitesi çok yüksek. Bu ATPaz enzimi ne yapıyordu bize? Güç üretimi yapıyordu. Çok yüksekse aktivitesi, ürettiği güç de çok yüksek olacak. Ürettiği güç çok yüksekse ve çok hızlı bir şekilde ATP üretemiyorsa, çünkü oksijen kullanmıyoruz, mitokondri kullanmıyoruz burada. Üretebildiği ATP miktarı o kadar fazla değil. Çok fazla güç üretiyorsun, üretebildiğin enerji çok fazla değil, ne olacak? Yorulacaksın. Çok hızlı bir şekilde yorulacaksın. Bu kas da zaten çok hızlı bir şekilde yoruluyor. Dostlar şimdi geldik tip 2A'ya. Gördüğünüz gibi kas lifi hacmi olarak, büyüklüğü olarak en büyük hacime sahip olan tip 2A. Gördüğünüz gibi içerisinde mitokondri miktarı tip 2X'ten fazla ve glikozom miktarına bakarsanız neredeyse tip 2X kadar. Tip 1'den fazla, yani aerobik bir şekilde de yapabiliyor enerji üretimini. Hem aerobik bir şekilde hem anaerobik bir şekilde yapabiliyor. Yani oksijeni kullanarak da enerji üretebiliyor. Yapısındaki glikozomları parçalayarak da, glikojenleri parçalayarak da enerji üretebiliyor. Çok havalı değil mi? Aynen öyle. Şimdi yapısı bu şekilde, özelliklerine geçelim. Tip 2A Fast Oxidative Muscle Fibers.
Hızlı kasılırlar, yani fast oxidative, hızlı kasılan kas tipleri ama tip 2X kadar hızlı kasılamıyorlar. Tip 2X kadar büyük güç üretemiyorlar. Orta bir miktarda güç üretebiliyorlar. Ve tip 2X'ten biraz daha fazla dayanabiliyorlar. Tip 2X süre vermek gerekirse bir dakikadan az bir süre dayanabiliyor. Tip 2A ise bu süreden biraz daha fazla. Yani 2-3 dakika ile 30 dakika, 30 dakika da biraz uzun oluyor sanki. 15 dakika ile 2-3 dakika arası tip 2A'nın aktif olduğu süre diyebiliriz. Tip 1'e zaten 8 saat, 10 saat, bazen günler. Yani böyle maraton turları var, bisiklet turları var. Adamlar 8-10 saat bisiklet sürerler mesela. Çok uzun süre dayanabiliyor. Tip 2X saniyeler dayanabiliyor, bir dakikadan az. Tip 2A ise 2-3 dakika ile 15 dakika arası aktif diyebiliriz size. Ve üretebildiği güç miktarı bu ikisinin arasında. Tip 1'den fazla, tip 2X'ten az. Dayanabildiği süre tekrardan tip 2X'ten fazla, tip 1'den az. Yani ikisinin ortasında bir yerde. Dostlar, sanırım yeterince kas tiplerine değindik, kas lifi tiplerine değindik. Şimdi değinmemiz gereken bir şey daha var. Kas uyarılma sıralaması. Dostlar, ilk önce siz bir ağırlık kaldırdığınız zaman ilk önce motor nöronlar tip 1'e geliyor. Yani ilk aktif olanlar, stimüle edilenler tip 1 kas lifleri. Neden? Çünkü dostlar bunlar büyük ağırlıklara alışkın kas lifleri değiller. Yani üretebildikleri güç çok az. İlk önce beyin, yani motor nöronlar tip 1'i uyarıyor. Bakıyorlar ki eğer tip 1'in gücü yetmiyorsa, ağır bir şey kaldırıyorsan tip 1'in gücü yetmiyorsa tip 2A'ya gidiyorlar. Çünkü tip 2A tip 1'den daha fazla güç üretiyordu ve tip 2X'ten daha düşük güç üretiyordu. Ve bakıyorlar tip 2A'nın gücü yetiyorsa buna aktif olarak, yani birincil olarak tip 2A üstleniyor görevi. Ama bir yerden sonra şöyle bir şey var. Tip 2A ile basıyorsun basıyorsun da bir yerden sonra gücün bitecek ve tip 2X devreye girecek. Siz mesela 3 kilo kaldırıyorsunuz. 3 kilo ile çok rahat 100 tekrar yaparsınız, tamam mı? O yüzden tip 1 devrede. Çünkü çok hafif bir ağırlık. Buna alışkınsınız. Tip 1 devrede. Bir yerden sonra tip 1 yoruluyor. Hani derler ya 3 kiloydu. 20 tekrardan sonra 5 kilo gibi hissettirmeye başladı. Ondan sonra 10 kilo gibi hissettirmeye başladı. İşte 10 kilo gibi hissettirmeye başladığı yerde tip 2A devreye girmeye başlıyor. Anladınız mı? Ondan sonra 10 kilo hissettirmeye değil de 20, 30, 40 tekrar yaptınız. 50 tekrar yaptınız. Artık 15-20 kilo gibi hissettirmeye başladı. 30 kilo gibi hissettirmeye başladı. Orada da tip 2X devreye girmeye başladı. Çünkü bir nevi 30 kiloyu bir tekrar yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Aldınız 30 kiloyu bir tekrar yapıyorsunuz. Ama direkt 30 kiloyu almış gibi değil de 5 kiloyu alıp kendinizi çok yorduğunuz için artık 30 kilo gibi hissettirmeye başlıyor. Burada da tip 2X devreye giriyor artık.
Böyle düşünün. İlk önce tip 1 kasılıyor. Eğer gücü yetiyorsa bu devam ediyor. Ondan sonra tip 2A, ondan sonra tip 2X devreye giriyor. Yani dostlar, ilk önce tip 1 uyarılıyor, sonra tip 2A uyarılıyor, ondan sonra tip 2X uyarılıyor. Umarım verdiğim örnekten açıklamak istediğim şeyi anlamışsınızdır. Dostlar, yapıyı anlattık. Şimdi başta bahsettiğim bazı sorular vardı. Onlara geçelim, onları cevaplayalım. Dostlar, ilk sorumuz neydi? Sizin oran olarak hangisini daha fazla barındırdığınızı nasıl bulabiliriz? Şimdi dostlar, öncelikle şunu söyleyeceğim size. Her insan, her insan bakın, bir insan diğerinden farklıdır. Milyar tane insan var. İstediğinizi seçin. Hiçbiri birbiriyle aynı miktarda, aynı oranda tip 1 ve tip 2 kas miktarı içermeyecek. Herkes de farklı miktarda var. Ya bunu nasıl öğrenebilirsiniz? Nasıl tahmin edebilirsiniz? Siz bir powerlifter getirirsiniz. Adam sürekli 200 kilolarla, 300 kilolarla deadliftler, bench pressler, overhead pressler yapıyor. Onun yanında bir tane işte maraton koşucusu getirirsiniz. Adam küçücük, günde 10 saat koşuyor. Bunların kas lifi tipleri çok farklı. Siz powerlifter'a bakarsanız bu adam tip 2 kas liflerinden çok daha fazla barındırıyor. Onun yanında maraton koşucusuna bakarsanız bu adam da tip 1 kas lifi oranından çok daha fazla barındıracak. Neden? Ne demiştik? Tip 2 kaslar daha patlayıcı güç üretiyorlardı ve kısa sürede yoruluyorlardı. Bu powerlifter'lar ne yapıyor? 300-400 kiloları kaldırıyorlar, bir tekrar yere geri bırakıyorlar. İkinciyi yapamıyorlar çünkü o kadar güç yok. Güç bitti. Tip 2 kas liflerini kullandılar çünkü. Ne oluyordu tip 2 kas lifleri? Çok büyük güç üretiyordu, çok çabuk yoruluyordu. Ve çok uzun bir süre dinlenme aralığı gerekiyor aynı işi yapabilmeleri için. Bu yüzden powerlifter'ları izleyin. Adam 400 kiloyla 300 kiloyla bir set yapar, bir tekrar deadlift atar. Ondan sonra 10 dakika 15 dakika dinlenir. İşte bundan kaynaklı. Toparlaması daha uzun zaman alıyor. Onun dışında maraton koşucularına bakın. Adam 8 saat 10 saat durmadan koşuyor. Tip 1'in özelliği neydi? Çok küçük güç üretiyor. Zaten adamlar jogging yapıyor. Bu tarz koşuyorlar, depar atmıyorlar. 8-10 saat böyle devam ediyorlar. Ürettiği güç çok azdı ve çok uzun bir süre dayanabiliyordu. Tip 1. Bu yüzden bu adamlarda da tip 1 miktarının fazla olmasını beklersiniz. Şimdi sorumuz neydi? Konudan sapmayalım. Sorumuz şuydu. Sen hangi miktarda, hangisinden daha fazla miktarda içeriyorsun? Bunu nasıl anlarsın? Bunu birkaç şekilde anlayabilirsiniz. Öncelikle etrafınızdaki insanlara gidin. Büyük ihtimalle spor bir şeyle uğraşıyorsunuzdur. Futbol mu oynuyorsunuz? Başka bir şey mi yapıyorsunuz? İnsanlar sizi bir özellikle tanıyordur. Git de ki, sallıyorum, bir tane arkadaşına git. Mehmet, ben nasıl biriyim? Fiziki olarak işte güçlü müyüm, hızlı mıyım, hantal mıyım, neyim yani? Sana bir şey söylesin. Büyük ihtimalle bu çocukla futbol oynuyorsunuz veya işte günlük hayatta kaldırıp indirdiğiniz bir şeyler var. Bu adam sizi bir şekilde tanıyordur. Ha diyecek ki kanka sen çok güçlüsün ya ama işte biraz hantalsın, koşamıyorsun falan. Bunu söylerse bu da demektir ki tip 2 oranınız daha yüksek. Güçlü bir adamsın ama kondisyonun yüksek değil. Yani tip 2 oranı biraz daha fazla. Tabii bu biraz daha tahmini bir şey. Çünkü Yani arkadaşına soruyorsun, ne kadar net olabilir, ne kadar kesin olabilir ki? Ya da işte ne oldu? Bir gün koşuya gittiniz, 10 kilometre koştunuz, sende hiçbir sıkıntı yok ama bir depar atalım dediniz, bir yarışalım dediniz ama en sonunda sen kaldın. Arkadaşın bunu söylüyor sana. Bu da demektir ki yeterince patlayıcı güce sahip değilsin. Tip 1 oranın tip 2'den daha fazla. Hani böyle çıkarımlar yapabilirsiniz kolay bir şekilde. Onun dışında tabii ki bunun testi var ama testi biraz acılı ve çok büyük miktarda, çok büyük meblağlarda para gerektiriyor. Hani belki izlemişsinizdir, Ronaldo'yu izlemişsinizdir reklamlarda, YouTube'da. Adamın her yerine kablo takıyorlar, orasına burasına kablo takıyorlar. Adam atlıyor, zıplıyor, ağırlık kaldırıyor, bir sürü antrenman uyguluyor, adamlar ölçüyorlar. Ve bazı yerlerde de ufak elektrikler veriyorlar ki hani ölçebilsinler, bir ölçüm yapmaya çalışıyorlar. Ve bu da çok büyük para gerektirecek. Herkes yapamaz bunu. Bunu yapabiliyorsanız yapın tabii ama ben yapamadığınızı varsayıyorum. Kendiniz nasıl test edebilirsiniz? Şöyle bir örnek vereyim size. Mesela göğsünüz için test yapacaksınız. Göğüs kasında tip 2 mi daha fazla, tip 1 mi daha fazla? Bench press'i kurun, tamam mı? Sallıyorum 100 kilo bir tekrar atabiliyorsunuz. 100 kilo sizin maksınız. 70 kilo civarında bir ağırlık oluşturun ve yapabildiğiniz kadar yapın. Bitişe gidin, tamam mı? Ve süre tutun bu seti yaparken. Geçtiniz bench press'e, yanınızda bir arkadaşınız bulunsun, süre tutsun. Bench press'i basmaya başladığınız zaman arkadaşınız süreyi başlatsın. Bitişe kadar gidin. En son bir tekrar çıktı, bitirdiniz. Ne oldu? Bir dakika yapmaya çalışın bunu. Bir dakika boyunca hareketi yapmaya çalışın. Veya bir dakika yapamıyorsanız bile işte süreyi tutun. Sallıyorum bitişe gitmeniz bu sette 50 saniye aldı, tamam mı? Bir dakika dinleniyorsunuz. Sadece bir dakika. Ondan sonra bu seti tekrar yapıyorsunuz. Tekrar bitişe gidiyorsunuz. Yine süre tutuyorsunuz bu arada. Yaptınız, yine bitişe gittiniz. Sallıyorum 20 saniye civarında bitişe gittiniz. Bu da demek oluyor ki siz tip 2 kas liflerinden çok daha fazla barındırıyorsunuz vücudunuzda. Neden? Başta ne demiştim? Bu kas lifleri çabuk yoruluyorlar ve dinlenme süreleri uzun. Tekrardan aynı şekilde basabilmek için uzun bir süre dinlenmeniz gerekiyor. Bir dakika yeterli değil. Siz 20 tekrar yaptıysanız yeterince dinlenememişsiniz demektir. Bu da demektir ki sizin tip 2 kas lifleriniz daha fazla. Daha uzun dinlenmeniz gerekiyor. Böyle bir çıkarım yapabilirsiniz. Şimdi bir diğer duruma geçelim. 50 saniye yapmıştık ilk setimizde. İkinci setinde işte 30 ile 40 arası yaptın. Bu da demek oluyor ki tip 1 ile tip 2 oranın hemen hemen ortalama aynı diyebiliriz. Yakın yani. Çünkü dinlenme süremiz 1 dakikaydı ve tip 2 bu süre içerisinde yeterince dinlenemiyordu. Yani ikinci sette 50 saniye dayanamayacaksınız. Çünkü tip 2 dinlenmiş değil yeterince. Ama tip 1 yeterince dinlenmiş, 30-40 saniyeye kadar gelebildiniz. Yani tip 1 oranınız yüksek.
Ama yeterince yüksek değil çünkü 50 saniyeye ulaşamadınız veya daha ilerisine gidemediniz. Bu da demek oluyor ki ikisinden de bir miktar barındırıyorsunuz. Büyük ihtimalle yakın miktarlarda. Üçüncü durum da şu. 50 saniyeyi tekrardan çıkarabildiniz veya 50 saniyeden daha uzun süre dayanabildiniz. Bu da demek oluyor ki sizin tip 1 oranınız tip 2'den daha fazla. Neden? Çünkü tip 1 çok hızlı bir şekilde dinlenebiliyordu. Çok hızlı bir şekilde toparlayabiliyordu ve yaptığı aynı performansı çok hızlı bir şekilde sergileyebiliyordu. Siz 50 saniye dayanabildiyseniz tekrardan, hatta üzerine bile çıktıysanız bu da demektir ki tip 1 oranınız tip 2'den çok daha fazla. Yani bu şekilde kendiniz test edebilirsiniz. Bir nevi yeterli sonucu alırsınız. Tam birebir kesin olmasa da ortalama bir şeyler, tahmini bir şeyler öğrenirsiniz vücudunuzla ilgili. Bir diğer soru dostlar, bu kas lifleri birbirine değişebilir mi? Şimdi biz powerlifter'dık, sürekli 200 kilo, 300 kilo ağırlıklar kaldırıyorduk. Kaldırıp bırakıyorduk, 15 dakika dinleniyorduk. Bu şekilde alışmıştık. Şimdi maraton koşmaya başladık diyelim. Bu bizim tip 2 kas liflerimiz tip 1'e mi dönüşmeye başlayacak? Böyle bir şey olabiliyor mu? Dostlar, bunun üzerine bir araştırma var ama şöyle bir durum. Tip 2'nin tip 1'e dönüşmesi değil de hibrit kas lifleri varmış. Yani şöyle düşünün. Burayı bir spektrum olarak düşünün, tamam mı? Burada tip 1 var. Şurada tip 2A var. Burada tip 2X var. Bunların ortasında şurada hibrit kas lifleri var. Bunlar ne işe yarıyor biliyor musunuz? Siz mesela söylediğim gibi powerlifting'den maraton koşusuna geçtiniz. Bu hibritler tip 1 kas lifleri üretmeye başlıyor. Yani tip 1 kas liflerine dönüşmeye başlıyor. Üretmeye başlamıyor. Dönüşmeye başlıyor. Ya da bunun tam tersi var. Siz maraton koşucusuyken powerlifting'e geçiyorsunuz. Burada da hibrit kas lifleri tip 2'ye dönüşmeye başlıyor. Ama şöyle bir durum var. Araştırma bir detay içermiyor. Hani bu hareketleri bu hareketleri yaptık. Tip 1'e dönüşmeye başladı. Bu hareketleri yapınca da tip 2'ye dönüşmeye başladı. Şu miktarda dönüşmeye başladı, şu miktarda dönüşmeye başladı. Hiçbir şey yok bununla ilgili. Ne miktar verebiliyor, ne işte bunu yaparsan buna dönüşüyor, bunu yaparsan buna dönüşüyor, bunu da veremiyor. Sadece böyle bir şey atıyor ortaya bu araştırma. Pek bir detay yok. O yüzden güvenilebilirliği pek uygun değil. Ben güvenemiyorum buna. Benim bu duruma şöyle bir teorim var. Siz powerlifting ile uğraşıyorsanız kaslarınız buna adapte olmuştur. Yani tip 2 kaslarınız buna adapte olmuştur. Gelişmiştir bu yönde. Hani dönüşmek yerine tip 1'i tip 2'ye dönüştürmek yerine tip 2 gelişmiştir kendi içerisinde. Anladınız mı? Tip 1'e geçtiğiniz zaman da maraton koşuyorsanız da tip 1 bu yönde gelişmiştir. Nasıl gelişmiştir mesela? Tip 1'de ne vardı? Mitokondri oranı yüksekti. Çok fazla enerji üretiyordu ki uzun bir süre dayanabilin. Siz daha uzun bir süre koşuyorsanız daha uzun bir süre dayanabilmeniz gerekiyor. Daha fazla mitokondri oranına sahip olmanız gerekiyor. Ve tip 1'lerin daha fazla mitokondri içermesi gerekiyor. Ne yapacak tip 1? Daha fazla mitokondri üretimi yapacak ki daha fazla enerji üretebilsin.
Adaptasyon bu şekilde. Yani tip 1 gelişecekse tip 2'nin tip 1'e dönüşmesi yerine tip 1'in kendi içerisinde gelişimi var. Veya tip 2 ihtiyacınız var. Tip 1'in tip 2'ye dönüşmesi yerine tip 2 kendi içerisinde gelişiyor. Yani bu ihtiyacı kendisi karşılıyor. Tip 1'e ihtiyaç duymuyor. Bu da benim teorim. Büyük ihtimalle bu daha mantıklı gelecek sizlere. Bana öyle geldi çünkü. Bu araştırma böyle bir şey söylüyor ama bu net bilgi değil. Böyle bir teori atıyorum ben de ortaya. Yani bu soruya tam bir net cevap veremeyeceğim açıkçası. Kas lifi tipi değişebilir mi? Yani soru işareti bırakacağım buraya. Çünkü bilim de bir şey söyleyemiyor bununla ilgili. Bir araştırma var ama yeterince bilgi vermiyor bize. O yüzden bu soruyu cevapsız bırakacağım bir nevi. Kusura bakmayın artık. Şimdi son soru ve çok önemli bir soruya geldik. Bu kas lifi oranını ne belirliyor? Hani değişemiyor bunlar. Yani büyük ihtimalle değişemiyor. Peki ne belirliyor bunu? Dostlar, genetik belirliyor. Her şeyi belirlediği gibi genetik belirliyor. Siz doğuştan belli bir orana sahipsiniz zaten. Şimdi diyeceksiniz nasıl doğuştan belli bir orana sahibiz? Adamlar mesela nasıl basketçi oluyor? Doğduğunda adamlar dunk basabiliyor mu? Smaç basabiliyor mu? Hayır. Çalışıp yapıyorlar bunları. LeBron James'i düşünün, tamam mı? Bir de bir Koreli, Japon sumo güreşçisini vereyim size. Bunların ikisini çocuktan alın, tamam mı? Aynı şekilde antrenman yaptırın. Aynı zıplayışı çalıştırın. Aynı patlayıcılığı çalıştırın. LeBron James her zaman bu adamdan daha yükseğe zıplayacak. Tabii çok nadir istisnalar olabilir. Çünkü şimdi ırktan ırka yapıyoruz bu kıyaslamayı. Tabii ki bireysel değişimler olacak ama büyük oranda söylediğim tarz olacak. Bunun nedeni de kas lifi tipi farkı. Yani LeBron tip 2'den daha fazla sahip. Koreli arkadaş da, Çinli arkadaş da tip 1'den daha fazla sahip. LeBron daha patlayıcı, daha yükseğe zıplıyor. Bu arkadaş da işte çalışırsa, antrenman yaparsa büyük ihtimalle LeBron'dan daha dayanıklı olabilir. Tabi burada çok fazla detay var, hepsine değinemem. Bu şekilde bir örnek vereyim size yani. Genetik en önemli faktör, hatta tek önemli faktör diyebiliriz. Dostlar, bununla birlikte sanırım bütün konulara değinmiş olduk. Çok fazla şey öğrenmiş olduk. Biraz fazla kafa açtığımı biliyorum. O yüzden videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bunun gibi daha fazla bilgilendirici videolar görmek istiyorsanız ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.